Herkese cumartesi gününden selamlar, hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz çok şükür. Saat dörde geliyor. Çarşıya inmeye karar verdim. Sıkıldım, hava da güzel. Ben dedim bir çarşıya gideyim. Ev halkı da iyi git dedi yani. Bana itiraz edemiyorlar dermişim. Neyse ama işimi gücümü yaptım. Yemeklerimi hazırladım. Hepsi sıcak şu anda. Ee, ben gelince yerim. Onlar acıkırsa yersiniz dedim. Sizler nasılsınız? Neler yaptınız? Valla kahve içerken bir video başlattım. Aslında öğlen de onu ben çektiğimde. Ondan sonra telefonu elime almadım. Şarja bıraktım. İşlerimi hallettim. Sonra biraz saçımı düzleştireyim dedim bugün. Dedim böyle enerjim bir yerinde. Açtım müziği güzel. Saçlarımı düzleştirdim. Ondan sonra da giyindim işte. Gideceğim bakalım. Bugün kayınvalidemin doğum günü. Yeşim abla pasta alıp buraya gelecekti ama saatlerimiz uymadı. Ben de dedim akşam biz hep beraber olmadı gideriz. O çünkü fazla kalmayacağım, eve gideceğim Elif, pazar işim falan var dedi. Onunla da konuştuk. Kayınvalidemin doğum günü. Rabbim e, sağlıklı hayırlı ömürler nasip etsin inşallah. Nice yaşları olsun. Ben de ya çarşıdan alırım ya akşam buradan Kutay'dan alırız. Bir pasta alır, biz de akşam gideriz bakalım. Pazara gider miyim bilmiyorum. Önce işte çarşıya iniyorum dediğim gibi. Yani yine böyle bakacağım şeylere bakayım. Biraz bir dolanayım. Gerçekten böyle yazdan kalma bir hava var. Ama hep böyle havaların dönüşü fırtınayla oluyor, bilmiyorum. İnşallah fırtına falan olmaz. Yarın yine yağmurlu görünüyor da. Ama bugünü değerlendirmek lazım. Eve kapatmıyoruz kendimizi. Gidiyoruz evden. Üstüme ne giysem? Bak kot ceket mi giysem? Deri ceket mi giysem? Kapitene montumu mu giysem? Bilemedim yani. Bak bir kararsız kaldım şimdi. Neyse karar vereyim, evden çıkayım artık. Çarşıya indim. O kadar kalabalık ki. Hava güzel ya. Şu köprüyü yıktılar ya. Bakın orada ucu görünüyor. Karşıya geçeceğim. Şuradan dolanmamız lazım arka taraftan. <laughs> Nihayet dolandım. Şu giyim pazarına geçeceğim. Bu arka tarafa dolandık dediğim gibi.
Ay bayağıdır geçmedim ya buralara. Karışıyor kız buralar. Tövbe yarabbim. Şuradan dolanayım bari temiz yoldan. Evet, oradan pazara geldim. Şunlar ne tatlı peluşlar. Bakalım biraz. Bu benim pijama altına benziyor. Takım da yapıyorsunuz herhalde şöyle. Ama şu peluşlar çok güzelmiş. Bakayım. Sorduydum ben bunları gerçi. Tatlılar. Şöyle uzun da var. Uzunu beğenmedim. Ne kadar diyor? Uzunu üç yüz. Ay yok, sevmedim onu. Şu benim pijamacıya gideyim de. Oradan bir daha pijama bakayım Rıza'ya. Alacağım demiştim. Bir de şuraya bakalım. Şunlara bakmıştım, hatırlarsınız. Bunlar iki yüzlük herhalde. Laciverti. Lacivert güzel. Şu ne? Şöyle inceler var. Bu da çok mu ince? Şu güzel ya. Şundan alalım. Pazardan çıktım. Elsiva'ya geldim. dört yüz lira. Güzelmiş ama. Ay şuraydı. Ha, aynen. Bu nasıl? Ay bu da güzel. Bu da dört yüz. Şuna bakın. Ne tatlı çantalar gelmiş. Acı kahve üç yüz elli dokuz. Vallahi değişikler. Şunu sevdim. Bak şu güzelmiş. Şu da dört yüz. Değişik çantalar var bu sefer. beş yüz kırk dokuz. Şu ne kadar? <clears throat> Bu da beş yüz kırk dokuz. Ay, şunun rengi ne tatlı. Bu da beş yüz kırk dokuz. Güzelmiş ama rengi. Ay takamadım.
Seçal'a geldim. Kuru yemiş alıyorum da kendime de hurma alacağım. Buralarda ne varmış? Çok kalabalık ya. Bunlar bana göre değil. Kapalı hurmalar bak, bunlar güzel oluyor. Şundan bir paket alayım. Saat beş buçuk geçti. Evin yolunu buldum çok şükür. Evet, geldim canlar. Kayınvalidemin pastasını da aldım. Kutay'dan aldım onu. Muzlu böyle. Ee, genelde kakaolu şeyleri pek herkes yemiyor zaten. Ben dışında kakaolu yiyen yok vallahi, doğru dürüst. Ben bayılırım. Krokanlı olsun, çikolatalı olsun bayılırım. Neyse, hurma aldım Seçal'dan. Biraz çerez aldım. Bunları bize aldım da. Karışıyor buralar tabii. Ay çok da acıktım. Bunu dolaba mı koyalım? Aynen. Yazı kartını yazdırmadım. Mum da koydurdum. Birazdan karnımızı falan doyuralım. Hep beraber anneme geçeceğiz. Böyle. Seni.
Hurma severler arkadaşlar.
Ay. Karnımızı doyurduk. Hemen bulaşıkları hallettim. Makineyi de çalıştırdım. Zaten dolmuştu. Şimdi ne yapıyoruz? Anneme geçiyoruz. Pastayı da alacağız. Azra kalem getir de yazısını yazmadık. Kartı koydurdum içine. Yazıyı burada yazalım. Hadi. Orada çay demler miyiz? Yoksa bakalım gelince mi demleriz bilmiyorum. Bir gidelim de. Nasıl yazdın Duru?
Yazılmıyor.
<laughs> Ver, zor yazılıyor değil mi? Ver. Bak hiç bizi bekliyorlar mı? Azra ile en son biz çıktık. Hava bugün vallahi ne kadar güzeldi Azra. Baksana yaz gibi. Ama yarın yağmur geliyormuş. Hadi yak bakalım Rıza'cığım.
Herkes alkış yapsın. İyi ki doğdun annem gelsin. İyi ki doğdun anneanne diyeceğiz ha. Sen git oraya, anneannenin yanına git.
Hayır babaanne.
Babaanne işte. Anneannemiz yazmış.
Annemiz yazıyor be.
Ha.
Sen de Allah seni, annemiz yazıyor.
Aa Rıza. Rıza sen de iyi ki doğdun.
<laughs> Kaç kere öptün Duru?
Halan getirdi pastayı, bak sana getirdi.
Duru babaanneye
Yeşim abla kakaolu almış. Biz şey muzlu aldık anne biz.
babaanneyi
Ha ben de Rıza,
Sen kakaolu pek yemiyorsun.
Elif ters yapmış
ben de Rıza
Ters mi
ya.
gibi buzlu seviyorum.
koymuşum?
<laughs> Yok
Çay yapalım mı Ali?
<laughs> Çaya gerek yok anne şimdi.
yok.
Meyveli seviyorsun sen bir de. He, meyveli de olabilir. Çilekli falan da hoşuma gidiyor. İşte bu, bu saat oldu muydu kaşıntı başlıyor.
Hadi gel.
Hadi babaanne, babaanneyi üfletelim.
Hadi ana üfletelim babaanne.
Hadi babaannesi.
<laughs>
Hadi. Hadi Azra.
Sağ ol, teşekkür ederim.
İyi ki doğdun anne. <laughs> Hadi.
Hadi nice yıllara.
Sağ olun, kesenize bereket.
Allah uzun ömür versin.
Nice yıllara.
<laughs>
Duru sen de üfle.
Üfle.
O üflenmez.
Ha. Hadi iyi.
Babanın doğum gününe daha çok Şubat'ta.
Şubat'ta.
Kara kışta.
Ben dedim Şubat'ta diye.
Azra, annenin doğum günü ne zaman?
Haziran.
Haziran'ın kaçı?
Altı yok.
altı Haziran, evet doğru bildin.
Altı.
İyi bak, doğru bildin he Azra.
Altı Haziran.
Anne çok güzel.
Artık ezberlemen lazım.
Güzel mi?
Ağzım sulandı.
Ağzın mı sulandı?
Ama herkesin yaş, yaş günü.
Yiyeceğiz şimdi.
E biliyor.
Benimkileri eve yolladım. Kayınvalidemle bir saat oturduk. Şimdi markete gidiyorum. Sabaha peynir yok. Ee, bir de eksikler var daha doğrusu. Hem okul içinde bir şeyler alacağım. Meyve alacağım. Rıza dedi ki Elif sen git de gel. Dedim seviyorum ya market. Hep bana yıkıyorsunuz o işi. Paşalara mı gitsek, Akbal'a mı, yüz bire mi, Bim'e mi? Seç beğen al canlar. Market dolu her yer. Bir paşalardaki meyvelere bakayım da hangisininki güzelse. Pazara gitmedim ya. Buralardan alacağız. Hava da böyle ılık ılık bugün gerçekten çok güzeldi. Paşalara geldim de. Şuradan mandalina olsun. Eve geldim arkadaşlar. Sadece meyve falan alayım dedim ama tabii yine eksiklerim vardı. Peynir aldım. Bu sefer BİM tarafına geçmedim. Normalde o BİM'in peynirini alıyorum ya üçgen kutuda. Neyse, arpa şehriyem bitmişti. İki paket makarna aldım. Bir de şu erişteyi alıyorum paşalardan. Bunu seviyorlar. Böyle yoğurtlu, onlara göre bir şey olmadığı zaman böyle mantı gibi üstüne salçalı soslu fix yani bizde. Meyve suları var işte, sütler var, muz var. Biraz şöyle salkım domates aldım. Ben kahvaltıda seviyorum. Kilosu pahalanmış ama şöyle az bir şey. Mandalina aldım. Bu sefer yoğurdu büyük aldım. Hemen bitiyor çünkü. Soğanım hiç kalmadı. Soğan aldım. Şurada üç tane portakal var. Bazen işte kek kurabiye lazım oluyor. Evde olmuyor. Normalde çok portakal yemiyorlar. Havuç aldım. Başka da bir şey almadım aynen. Burası beş yüz küsür lira tuttu. Şimdi bulaşıklarım var. Onları halledeyim. Ondan sonra birazdan bir çay yaparız. Orada çay içmedik çünkü. Yani demlettirmedik. Annem çay demleyecekti de.
Mutfak mesaimizi bugün de tamamladık. Makineyi birazdan dolar çay bulaşığıyla o zaman çalıştırırım. Çayımı da demledim. Artık pijama moduna <laughs> geçebilirim. Nasılım? Akşam modum. Televizyonu daha iyi görebilmek için. Sadece ihtiyaç halinde takılan bir gözlükle veda etmeye geldim canlarım.
Evet arkadaşlar.
Allah bugün nasıl geçti anlamadım ben. Sen ne yaptın Nurcuğum? Saç baş dağıldı. Deminden beri şurada oynuyor müzikle. Dans ediyor. Bayılıyorsun dans etmeye.
Bayılıyorum.
Ablalara bir şey söylemek istiyor musun?
Evet arkadaşlar, bir videomuzu beğendi. Kanalımıza abone olmayı veya takmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.
Sizi çok seviyorum. <laughs> Ne diyordum? Bugün nasıl geçti anlamadım. Çarşılara indim. Valla benim bir iki bakacağım bir şey vardı. Hatta çekmediğim yerler de oldu. Sonra tam Evkur'dan çıktım. Ee, Rıza dedi pastayı sen al anneme falan dedi işte. Neyse onu aldım. Artık eve geldim. Çerez aldıktan sonra da başka bir yere girmedim. Normalde şu çarşı içindeki Karaca'ya gidecektim ben. Bir de e, arka sokakta bir mağaza var. Orada da çok güzel şeyler oluyor. Günlük yemek takım bakacaktım. Japon pazarına girecektim, giremedim. Birden hava karardı ama ben geç indim zaten. Hafta içi olmadı ya A V M'deki Karaca'ya bakacağım. Ya da yine e, Evkur'a baktım bu arada, çekmedim size. Evkur'da yani istediğim gibi takım yoktu. Yine fırsat ürünleri vardı şeyde, yemek takımlarında ama neyse A V M'deki Karaca'dan bakacağım. Dikkatimi dağıtma kız, bir şey anlatıyorum.
Ee, günlüğe böyle altı kişilik işte yirmi dört parça bir yemek takımı istiyorum kendime. Yani misafir için değil de kendimize, kendime derken kendimize kullanmak için böyle. Benim var tabaklarım ama bir tanesinin hem kasesi hem yemek tabağı kırılmıştı. O zaten artık kaç senelik. Bir de günlükte şu beyaz yaldızlı olan e, tane hesabı satılan tabaklar vardı ya. Onlardan var kullandığımız. Şu güzel bir yemek takımım yok. Her şey var. Servis tabaklarım, kahvaltı tabaklarım, ne bileyim. Sonra o kare kahvaltı setim var biliyorsunuz Acar Porselen'in. Ama güzel bir yemek takımı istiyorum. İnternetten de baktım da. Neyse Elif dedim, onu görerek al. Bazen Karaca'da kampanyalar oluyor ya. O niyetle indiydim. O da kaldı. Öyle akşam da gördünüz pastamızı kestik. Ee, hediye almadım bu arada anneme. Rıza ile birlikte.
Anne. Hadi artık veda edelim.
Dedik sen kendin beğendiğin bir şey al. O yüzden biz ona verdik. O kendine hafta içi beğendiği bir şey alacak. Hani ben seçmedim. Artık kıyafet falan bir ara Elsiva'da bakayım dedim. Pazarda böyle bir iki üst baktım. Ama sonra dedim ki neyse kendisi alsın.
Anne. Artık veda edelim.
Edeceğim annem bak ama sohbet ediyorum. Sonra da Rıza dedi ki alma o zaman bir şey. O dedi kendi beğendiğini alsın Elif, öyle yapalım dedi. Allah nice sağlıklı, hayırlı, uzun ömürler versin. Sonra da gördünüz markete gidip geldim. Şimdi çay içeceğiz. Artık gidiyorum. Artık yani yemek takımına hafta içi Karaca'dan falan bakarım yani. Acelesi yok ama bu ara aklımda olan bir şey. Öpüyorum hepinizi. Kısmetse yarın görüşürüz.
Evet arkadaşlar, yarın görüşürüz.